Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda Bela, Bela Reis. Yani Be Belinay var. Hoş geldin Belinay.
Hoş bulduk.
Görüyorsunuz kendi oyunu oynamış, sonra beni davet ediyor.
Benim
Bakın ne kadar yavaşım.
bakın benim hızıma. Hiç gözükmüyor ya.
Uçak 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 maşallah uçak.
<laughs> Ya şuna bakın ya, ben şunu iki dakika dalarım mesela.
Ben de oynayacak ben lan aha, elimdekini ben bunu istiyorum.
Şunu al gel. Ama ne gidiyor? Aa, çok yavaşsın.
Bak arkadan bak, senin kafanda zıplarım lan.
Çok gidiyorum, gidiyor, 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 kaç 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 kaç.
Senin kafanda zıplarım lan. Kafana çarptıkça uzağa gidiyorum. Of, kırmızılar daha mı çok geliyor? Benim bayağı hızlanmam lazım.
Bu arada Brawl Stars kulübümüze katılmayı unutmayın.
Brawl Stars kulübüne e, katılamıyorsunuz.
Davetli oluyor bir tek. Ee, onu söyleyeyim.
Aynen doğru. Çünkü birisi geldi. <laughs> Sapık adam geldi. <laughs> Bella'ya aşığım falan dedi artık direkt. <laughs> E kardeşim gördüğünüz üzere.
Ben O yüzden davetle yaptık. Sadece tanıdık kişileri alıyoruz.
Cidden ya böyle oyun yok bu arada. E, yanlışlıkla konuştum.
Bu arada Brawl Stars em, gerçekten seviyordum da böyle yapmayın arkadaş.
Cidden çok seviyorum.
Ben de seviyorum ya. Hatta Brawl Stars videosu çekeriz herhalde.
Biliyor musun ben bu arada videolarımda yorumları kapatıyormuşum. Ben de niye yorum gelmiyor diyorum.
Yo, evet ben çünkü biliyorum ben nasıl. Çünkü çocuklar için yapıyorsun ya. Onu kaldırman gerekiyor.
Aynen. Aynen <laughs> niye ben yorum yap.
O zaman Bra Brawl Stars e, sana bir görev versinler. Onu yap Brawl Stars'ta.
Aynen.
Tamam, onu bu, bu yorumlarını ayarla.
Yorumları bu videoda açıyorum arkadaşlar. Bu video, siz bu videoyu dinlerken yorum yapabileceksiniz.
Ben ben Discord'u açayım mı?
Discord'u atın.
Gelsinler.
Aynen.
Benim Discord'um var. Macit açamıyor. Telefonunda bir sorun var herhalde yanında.
Ha, yeniden yükleyeyim ben onu. Bir daha deneyeyim.
Benim bir de ben ben açarım ya, bir bakalım, ben onu bakmak istiyorum bugün.
Cidden ya. Onu açalım sonra biz Discord'dan konuşuruz uzaktan. Değil mi?
Evet, konuşuruz.
Yanına gelmez. Oyununa davet ederiz birbirimizi.
Ee,
Discord ama ben sana mesaj atarım. Sen oradan halledersin, tamam mı?
tamam.
Annenin telefonu.
Yok, annemin telefonunu yapmam gerek yok. Yani tabletimde var.
Tabletinden mesaj atabilir miyim bana?
Atabilirim yani, var var.
Discord'dan at.
Gerçekten var.
Direkt Discord'dan at.
Arayabiliyorsun birbirini.
Direkt numaramı al. Ama annemin numarasını.
Numaranı almana gerek yok ki. Arkadaş ekleyince oluyor yani.
Discord'dan. Aynen.
Bu arada e, videomuzu çek gelme, gelmek isteyenler varsa Discord'umuza katılmayı unutmayın.
Aa, uçağım çok güzel.
Ben bunun linkini atacağım bu arada.
Evet, kaç kişiyiz? beş kişiyiz.
Abi.
Lütfen kanalıma abone olun.
Atacağım.
İzliyorsunuz. on üç on beş görüntüleme oluyor.
Abi. dört abone var.
Evet ya, o kadar. Hepsi de kendimiz <laughs> kendi kendimize.
Bu arada günde iki video geliyormuş.
Evet, günde artık iki video geliyor.
Bakın.
Eskiden bir videoydu, artık iki videoya çıkardık.
Kimse yapmaz.
Bunu kimse yapmaz.
Bunu kimse yapmaz.
İsterseniz beş video bile gelebilir. Şaka şaka.
Canlı yayın yapalım mı?
Canlı yayını yakında yaparız ya.
Yakında.
Discord'umuz açılsın.
Discord'a katılanlarla yaparız.
Discord'umuz açılsın adam akıllı.
Tamam, onu her şeyimizi bir ayarlayalım. YouTube'a başlayalım.
Cidden.
YouTube'umuz.
Abonelerimiz yükselsin, canlı yayına başlarız.
Aynen. Ya bir yüz iki yüz abone olalım bir canlı yayın yaparız.
Sonra özel videolar gelir belki.
Arkadaşlar canlı yayında e, Minecraft şey oynarız.
Aynen.
Elscraft.
Erscraft'la beraber oynayabilir miyiz? Hayır, oynayamıyoruz. Ama biz Macit'le oynarız. Yani siz yorumlarınızı yazın. Mesela evet siz canlı yayın mesela şunu yapın dedi.
Uzaktan oynarız be. Siz de katıl gelseniz Elscraft'ta belki oynayabilirsiniz yani.
Şunu. Ben onu araştıracağım beraber oynamayı. Hepsi sizin için bakın başkanlar.
on on beş kişi olmuyor ona.
Hepsi sizin için.
Ama en ama en baş en fazla
Bak yes deme ona ya. Sen onu yapamazsın. Ben de yapamıyorum.
no diyorum zaten.
Tamam.
No diyorum. Ben bu yavaşlıkla daha kendimi geçemiyorum.
Ben bile yapamıyorum.
Sen bin hızlı aldın mı? beş altı K'cı olmuş. Ben daha iki yüzüm.
Bunu da işte sohbet ediyoruz.
Yazık bana.
Oynuyoruz öyle.
Evet, bu oyunda bir az en başta biraz zorlanıyor, sonra zaten oynayınca kolaylıyor.
Arenaya girelim mi sonraki tur? Bir göster de.
Evet arkadaşlar, bu arada bu videolar stok videodur, haberiniz olsun. Kaç gün sonra izleyeceksiniz kim bilir. Ama yarın atarım ya, günde iki video atıyorum ya.
Evet yani.
Yarın P K X D'nin devamı gelecek bu arada. Bugün çekeceğiz onu da birazdan. P K X D'nin ikinci bölümü.
Evet. Ben inşallah Discord linkini, linkini atabilirim.
Cidden bu bana bağlı oldu, bitirdim. Cidden bana bağladım. Bir zaman acil bir şey oluyor dedim birden kapattım direkt videoyu.
Hmm. Bu arada. Ama gerçekten ayıp değil mi?
Yoksa daha olacak. Ne ayıp derken.
Bunu yapanları yani şu an birisi aramızda biri takipçilerden birisi yapıyorsa yapmayın. Gerçekten çok ayıp.
O takipçi diye bir şey yapan mı?
<laughs>
Sapıklık yapan. Vella dediler arkadaşlar, ne dedi biliyor musun? Ben sana aşım dedi. Aşığım dedi.
Yanlış söyledi de ya.
Aşığım diye yaptı. Sana. Sapık yazacaktım, oyun yazdırmıyor.
Ben onu şey yaptım.
Engelledi.
Evet. Attım zaten ya.
Kulüpten direkt attı saniyede.
Aynen.
Saniyesinde attı.
Saniyede attım. Bu arada Macit'i başkan yapmayı düşünüyorum ben.
Ah.
Başkan yapacağım.
Artık ben seni of o sapık adama kesin bu şeyi alırım artık.
E YouTuber oldun ya, ne yapayım yani?
Al sen de mesajı.
Tamam yapmıyorum.
Şaka yaptım şaka.
Yapmıyorum.
Şaka yaptım pardon.
Bu arada mavi şeyler daha çok veriyor diye biliyorum. Daha çok şey veriyor.
En az yeşil mi veriyor?
En, en az yeşil veriyor. Ee, biraz çok yani olan da kırmızı.
Kırmızı veriyor orta.
En çok da e, mavi veriyor.
Ben hep niye yeşil topluyorum? Avanağım ben çünkü.
Yeşiller çok az.
Avanağım.
Sen neredesin ya?
Ben geziyorum pembeliyim. Yeşil bir yerdeyim.
Ha gördüm gördüm. Bak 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 buradaymış.
Adaların oradayım ben.
<laughs> Bu arada bize arkadaş ekleyebilirsiniz.
Ve ben bin hızla
İsmimiz ne?
görüyorsunuz bunun ismini.
Benim ismim ne?
Belovis Y T B V on iki.
Seninki de gözüküyor.
Maco.
Tamam artık onu.
Evet arkadaşlar, bir tuvalete gitmemiz gerek. Tuvalet molası.
Ya Allah'ım tuvalet değil ya.
<laughs> Sus sus. Çoktu mu?
Neredesin sen? Ha, arenaya katıl bakalım ne kadar düşecek misin?
Katılmadım.
Bak ben katıldım.
<laughs> Ben sonuncu olurum büyük ihtimal. Daha hiçbir şeyden.
İnşallah ya, ne olur olsun artık atlayabilirim.
Yeşilin daha yarısına yetişemiyorum. Ona göre yani. Ya.
Allah no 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 no. Hayır ya, yine aşağıya düştüm. Hep düştüm.
Bu arada ben niye pet almıyorum? Pet işe yarıyor mu?
Ben de hiç almadım. İşe yarıyor herhalde.
Pet bence çok işe yarıyor. Bazı oyunlarda çok işe yarıyor pet.
Ben alayım. Oha bu çok pahalıymış. Bu ne?
Bu üç, üç bin ne?
Bu beş yüze bunu alalım hadi bakalım.
Tamam ben bu beş yüz bu kaç? Bu Roblox'lu.
beş yüz.
Ben beş yüze bir tane açıyorum.
Ben de beş yüz alacağım.
Çok hızım çok azalacak ama yüz elliye gidiyor, inşallah hızlı yarıyorum.
Open bir ne?
Oo, chicken geldi, chicken chicken. Tavuk geldi.
Open biri bestesi herhalde. Evet.
Open bir bir tane açıyorsun. Ee, şey diğerinde Open üçte de üç tane aynı anda açıyorsun.
Oo bu ne?
Chicken geldi bana.
Baby chicken geldi.
Bana da chicken geldi. Chicken nasıl? Of çok iyi.
Chicken. Ben de açayım da bir. He.
Ama kötü ya. Unite gelseydi keşke onluk. Chicken ikinci.
Bak arkama koydum ben.
Koydu mu? Ben de katayım mı? E küp.
Video başladı mı?
altı üç diyor lan.
Video başladı mı?
Başladı lan.
Hiç haberim yok.
Lan lan bayağı hızlı hızlanıyorum ben bu arada.
İnşallah Discord atabilirim ya. Ben yeni bir şey oluşturacağım Discord'da.
Arkadaşlar bu arada yeni videomuz yüklenmiş mi?
Ee, ismini yazacağım Discord'da.
Bugün yeni video gelecek. Of da bu videoda yine yavaş yükleniyor. Brawl Stars videosu arkadaşlar. Ne yavaş yüklüsü. Brawl Stars'ın kralı geldi tabi.
Kapat kapat kapat.
Neyi kapatayım?
Aziz geliyor.
Arkadaşlar lütfen kardeşim geliyor, bekleyin. Evet arkadaşlar video devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kardeşim geldi. Bence petler pek bir şey yaramıyor ama olsun.
Bu oyun sıkıcı mı oldu ya?
Cidden ya sen de o kadar çok hızlı ki.
Sohbet ediyoruz. Ben bir tane de oyun biliyorum.
So
Sonra çekeceğiz onu. Söyleme ismi.
Onda başka gün. Başka gün yani. Her buluştuğumuzda beş video çekmek az. Arkadaşlar ne video çekeceğiz daha? P K X D video çekeceğiz. Başka ne çekeceğiz?
Um, Acecraft çekeceğiz.
Az.
Acecraft'ın birinci bölümü gelecek bu arada. İzleyin.
Elscraft'ın birinci bölümü gelecek. Evet, Minecraft ikinci bölümü.
Survivor, Survivor gelecek. P V P gelecek.
Serial değil, Game Mode.
P V P. P V P ayarladım ben.
Evet, P V P gelecek. P V P gelecek.
O eşyaları ayarladım. Her şeyi ayarladım.
Uf çok iyi.
Çok güzel. Efsanevi olacak. Bakalım kim yenecek.
Başka ne gelecek? üç video var hesapladığımız.
Ee, sonra YouTube ofisini göstereceğim ben. YouTube ofisi. YouTube ofisi var Minecraft'ta.
YouTube ofisi mi?
Acecraft'ta.
YouTube ofisi.
Var. Var gerçekten.
Skin yapmayı biliyor bu.
Evet. E,
Oo, buraya gelince de geldi ekranıma. Şeyler geldi. Ha.
ben bir tane kız skinini seçtim. Sen de seçersin. Öyle çekeriz.
New Game Hide and Seek. Aa, bu oyunların hepsini bu yapan mı yapmış? Bu oyunlar var ya çok iyi.
Of çok. Aa evet o yapmış.
Teleport Faded. Tamam.
Of çok güzel. Bak Klor benim önerdiğim oyunda o yapmış.
Claw var. Cidden bu adam.
Oo çok güzel yapmış ha. Bunları oynarız biz. Klor Run var.
Artık videonun
He, Klor Run'u biliyorum. Bunu da oynarız. Güzel. Oo çok teşekkür ederim bu oyun yapanlara bu arada.
Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? on dakika olmuş, artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim istersen.
Gelelim o zaman. Kanala abone olun bakın izliyorsunuz.
Abi da ekran gitti bende.
on on bir yazıyor.
Abone olmuyorsun.
İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ve like atmıyorsunuz. Bir tek şu kız atıyor. Yani Belinay. Başka hiç kimse like atmıyor.
Evet. Videolarda bir tanesinde bir like yazıyor. Diğer tanıtım videosunda üç like. Diğerkinlerinde like yok.
üç like biliyor musun? Ümmühan'dan, annesinden de abone oldum ben.
Öyle mi?
Hiç kimse abone değil bize. Bir tek kendimiz abone olmuyoruz ya.
Öyle mi? Sen kendi abone oldun mu?
<laughs> Bir de annem telefonunda oldum da.
Oo, hiç kimse takip etmiyor bizi ya.
Hiç kimse anca izliyor.
Ben iki tabletten oldum. Bir de sen, bir de Ümman dört.
Ay, bir de Ümmühan dört.
<laughs> E, hiç kimse izlemiyor bizi.
Ee, cidden hiç kimse abone olmuyor abi.
E, e, oha gerçekten.
İzliyorlar, abone olmuyorlar. on üç, on beş, on beş, on altı.
E kimse abone olmamış buna.
Ben ben izlediğim her kanala e, abone oluyorum.
İzliyor mu ama Ümman?
Aman Ümman sadece aldım Ümmü bildirimde ve şey yaptım, açtım falan.
Ümman izliyor mu?
İzledi, izleyip izlemediğini bilmiyorum. Sadece ben bir şey yapacağım dedim. Hadi artık videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sorularınız varsa yorumlara yazın burada.
Hoşça kalın. Bay bay.